Ona sevda kalbimizin eseridir. Ahmet Akın başkanımla Balıkesir zirvededir. Enerjiye bakın hepimize yakın, on numara başkan Ahmet Akın. Enerjiye bakın hepimize yakın, on numara başkan Ahmet Akın. Enerjiye bakın hepimize.
Sizi de üşütmeyeyim. Şimdi ben terliyorum. Neden? Allah sizden razı olsun. Sizin enerjiniz bize heyecan veriyor, sıcaklık veriyor, mutluluk veriyor. Sağ olun.
Balıkesir Kuvayi Milliyettir. Kitap bayrak bizim için önemlidir.
Şimdi değerli hemşerilerim, ben İstiklal Madalyası sahibi. Tarım fuarının merkezi Şamlı'dır. Bu memleket her şeyin en iyisini hak ediyor. Karanlık sokakları değil, karanlık sokakları değil. Bize öyle bir güzel düğün salonu lazım ki bu iki kardeş size eşi benzeri olmayan bir salonu armağan edeceğiz hemşerim. Birlikte yapacağız. Annelerimiz için, ablalarımız için, buradaki büyüklerimiz için, genç kardeşlerimiz için her türlü imkanları seferber edeceğiz. Şimdi bunlar bakıyoruz tabii 2019'da yola çıktık, yarım kaldı. İnşallah sizin sayenizde bu yolu tamamlayacağız. Anacığım dua edin. Neden biliyor musun? Bu ara fitnede fesatta sınır tanımıyorlar. Cenab-ı Allah aklı fikri fitnede olan, fesatta olan hilecilerden hepimizi korusun inşallah.
Bu şehre aşığız Karesi'ye, hep beraber el ele, mutlu mesut günlere. Karesi parlayacak, Karesi kazanacak, Karesi'den herkes mutlu mesut olacak.
Aşkıyla çıktık bu yola. Heyecanlı güçlü kadromuzla, halkımızla el ele coşkumuzla. Hep beraber Karesi, omuz omuza. Sevdalıyız bu şehre, aşığız Karesi'ye. Hep beraber el ele, mutlu mesut günlere. Karesi parlayacak, Karesi kazanacak. Karesi'de herkes mutlu mesut olacak. Güneş gibi doğacak, şimşek gibi çakacak, sular gibi akacak. Biz mesut olacağız, Poyraz gibi esecek, güzel.
Şimdi nasıl olacak bu değişim? Bakıyoruz makamda oturanlara, onlar rant sevdasındalar. Bakıyoruz yola çıkanlara, bunlar memleket sevdasındalar. Burada karar verilmeyecek bir şey yok. 5 yıldan beri cırcır böceği gibi laf yapıp, hamaset yapıp gezdiler. Şimdi geldi çattı seçim. 15 gündür, 20 gündür, bir aydır belediye başkanı olduklarını hatırladılar. Bir telaş, bir telaş, orada asfalt, burada taş döşeme falan. Neredeydi aklınız arkadaşlar? Belediye başkanı olduğunuz şimdi mi aklınıza geldi? Ama biz biliyoruz bu kente hizmet etmeyenleri, bu kentin geleceğini çalanları, bu kentin bugün birikimlerini yok edenleri hepim tam. Ama bu yetmiyor bize. Esas değişim yukarıda. Esas cırcır böceği dediğim aslında o. Çok konuşamaz iş yapar. Şimdi belediye başkanı az konuşur, çok iş yapar. Bunlar çok konuşuyorlar, iş yapmıyorlar. Kardeşim, ekibime söyledim gelirken, Ankara'da mecliste, bakın hadi icraat yapmıyor, herhalde dedik borç ödedi bu. Belediyenin çok borcu vardı, borçları kapattı. Arkadaşlar dedim şu hesapları bir inceleyin. İncelettik, bir de ne göreyim? Geçen seneden bu seneye borcun 2 kat büyükmüş sadece şu bir yıl içerisinde. Şu anda 4 milyar lira eski parayla 4 katrilyon lira borç yapmış belediye. Ha yetmiş mi yetmemiş, gözü doymamış. Şu hesapları bir daha bakayım bakayım dedim danışmanlara. Balıkesir'in en değerli 103 parça arazisini şu 5 yılda satmış. 82,5 milyon dolara, bugünkü parayla 2,5 milyar TL, yani 2,5 katrilyon eski parayla. Ya arkadaş, proje yapmadım. Malımızı mülkümüzü sattın. Yetimin, garibin, kurabanın, Balıkesir'in yıllardır biriktirdiği, işte sizin köylülerin arazilerini biliyorsunuz yasayla el koydular. Türkiye'nin, Balıkesir'in birçok yerinde aynı şekilde bu arazileri sattın. Ortada proje yok. Elle tutulur bir tane projesini çıksın şurada anlatsın. Bu projeyi de ben aldım, diktim desin. O da yok. Ne yaptığını soruyorum kendisine. Ya ne yaptığını açıklayacak, ya çıkacak mal varlığını açıklayacak. O yetmez.
BASKİ Genel Müdürü, daire başkanları, müdürleri hepsi çıkıp mal varlıklarını açıklasınlar. Göreve geldiklerinde 5 yıl önce neleri vardı, şimdi ne oldu? Bu mal mülk nasıl oldu? Belediyenin projelerinden hiçbir mülkiyet aldılar mı? Belediyenin verdikleri arazilerinden villaları var mı? Rezidansları var mı? Çıksınlar burada vatandaşa açıklasınlar. İnsanda azıcık utanma olur. Sokağa çıkarken yüzü kızarır insanın. Bu memlekete ben ihanet ettim. Bu memlekete ben ayıp ettim. Ama yok bunlarda böyle bir şey. Ha şimdi bunun ne Yücel Yılmaz ne o? Ha kuyruğu. Kuyruğu sıkışmış. Her gün bakan çağırıyor. Gelin beni kurtarın diye. Bakıyoruz bakanların biri geliyor biri gidiyor. Daha biraz önce bakanın birinin yanına geldim. Sanayi Teknoloji Bakanı gelmiş. İşte Balıkesir'e şöyle hizmet yapacağız, böyle yapacağız. Onlar da biliyor. Yücel Yılmaz'ın bir şey yapacağı yok. Bakanlar gelmişler de sanki belediye başkanı gibi burada naralar atıyorlar. Güldüm geçtim. Bakan diyor ki yerde, gökte, denizde, karada kalkındık, yükseldik gidiyoruz. Balıkesir şahlandı falan. Ben de bakana diyorum ki burada. Pazarda, manavda, çarşıda vatandaş sefil. Sen ayda, gökyüzünde, denizde, derede, tepede geziyorsun da. Gel şu vatandaşın da pazarına, manavına, bakkalına bir bak bakalım. Bu pazar sepeti doluyor mu? Vatandaş hakkını çalışkan yapmış. Bakan adaylığı görevine gelmiş. Seçimi kazanamadık. Kazansaydık bugün Enerji Bakanı'ydı. Kentine hizmet etmek sevdasıyla yola çıkmış. 10 yıllık siyasi yaşamı boyunca hakkında bir tek dedikodu çıkmamış. Dürüst, namuslu, çalışkan, Atatürkçü, cumhuriyetçi, laik, yurtsever, vatansever, milliyetçi, İstiklal madalyalı bir dedenin torunu Gönenli Ahmet Akın'a mı oy vereceğiz? Şimdi öbürü bilmez tabii vatan sevgisini, memleket sevgisini. Buralarda ve Şehitler Gaziler Günü kutlamak üzere gittik. Seyit Onbaşı'nın mezarının başında dua ediyoruz. Vatandaş diyor ki Atatürk'ü de an. Hocam Atatürk'ü de söyle. Hocam Atatürk'ün adını unutun. Hocam Atatürk'ü an. Bu cumhuriyeti kuran 18 Mart zaferinin mimarı, bizim bugün varlığımızı borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını al. Be hocam an şunu an. Yok hoca yok, yok. Gittim. Siz milletin yüreğindeki bu sevgiyi sökemezsiniz. Bu uyarılara, bu çağrılarımıza rağmen çıkıp bir Atatürk'e, şehitlerimize, gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunmadınız. Milletin nezdinde yok hükmündesiniz. İşte bunların milletvekiline gittim. Sayın vekil dedim, İsmail Ok hani bu var ya, MHP'den küfretti ayrıldı İYİ Parti'ye, İYİ Parti'den küfretti ayrıldı AK Parti'ye, AK Parti'ye küfreden herhalde yakında DEM Partisi'ne geçer, bilmiyorum nereye gidecek. Mecliste parti kalmadı çünkü gideceği parti. Parti parti kapı kapı gezen. Bu kendini vatansever diyor. Ben size açık ve seçik bir şekilde söylüyorum. Bundan olsa olsa koltuk sever olur. Vatansever ondan olmaz. Vatansever Cumhuriyet Halk Partilerden, Atatürk'ün partisinden, bizim partimizden, sizlerden olur arkadaşlar. Bunlardan vatansever olmaz. Bunlar koltuk sevdasında, bunlar rant sevdasında, bunlar yandaş sevdasında. Aha işte burada millet sevdasında olan kadrolar. Bu kadrolar tarih yazacak. O 5 yılda Balıkesir'in kaderi nasıl değişecek hep birlikte göreceğiz. Sizlere saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Esas ve
Ziraat mühendisi Aslıhan Biçki. İş insanı Sevinç Özden.
Şeref duyuyorum. Şamlı'nın da ayrı bir yeri var. Şamlı'yı bilenler bilir, bilmeyenler de bilmez. Hizmet anlamında unutanlar Şamlı'nın kıymetini bilmez. Bakın çok net bir cümle kuracağım. Şamlı Poyraz'ın merkezidir, merkezi. Şamlı bu kadar kıymetli bir yerdir. Şimdi Şamlı...
Hava da soğuk, hava da soğuk, sizi de üşütmeyeyim. Şimdi ben terliyorum. Neden? Allah sizden razı olsun. Sizin enerjiniz bize heyecan veriyor, sıcaklık veriyor, mutluluk veriyor. Sağ olun. Şimdi değerli hemşerilerim, ben İstiklal Madalyası sahibi diyorum. Allah onlardan razı olsun. Torunu burada. Bunlar bizim için büyük onur. Büyük, çok büyük onur ve büyük bir vasiyet. Çünkü bizler onların emanetine sahip çıkmak durumundayız. Ve aynen öyle yapıyoruz. 15 Mayıs'ta İzmir işgal ediliyor. 16 Mayıs'ta Yiğit Balıkesirliler efendim Balıkesir'de bir araya geliyor. İşte aynı inanç, aynı kararlılık, aynı azimle biz de yola çıktık. Allah'ın izniyle sizi mahcup etmeyeceğiz.
Şimdi hemşehrilerim, demin Mesut kardeşim anlattı. Hakikaten yıllarca mücadele edip karesi başkanım gel. Gel sen gel. Şimdi değerli hemşerilerim, 10 yıl milletvekilliğinizi yaptım. Bu 10 yılda hiçbir şekilde başınızı öne eğdirmedim. Her zaman aranızda, yanınızda oldum. Gel abi. Gel. Hep yanınızda oldum, bir arada oldum. Neden? Çünkü bizim için size hizmet, halkımıza hizmet, Allah şahittir, ibadettir hemşerim. Bizde ayrım yok, ayrıcalık yok, ötekileştirme yok. Bizde ne var? Allah korkusu var. Memleket sevdası var, hizmet aşkı var. Şimdi de kol kola verdik. Size hizmet için yola çıktık. 31 Mart'ta hizmet için çıktığımız bir memlekette yöneticiysen o zaman o insanların içinde olman lazım. Onun derdiyle dertlenmen lazım. Sıkıntısında her şeyden önce yanlarında olman lazım. Ve 10 yıldır Büyükşehir Belediyesi'yiz. Tarım fuarının merkezi Şamlı'dır. Bu memleket her şeyin en iyisini hak ediyor. Karanlık sokakları değil. Karanlık sokakları değil. Bize öyle bir güzel düğün salonu lazım ki bu iki kardeş size eşi benzeri olmayan bir salonu armağan edeceğiz hemşerim. Birlikte yapacağız. Annelerimiz için, ablalarımız için, buradaki büyüklerimiz için, genç kardeşlerimiz için her türlü imkanları seferber edeceğiz. Şimdi bunlar bakıyoruz tabii 2019'da yola çıktık, yarım kaldı. İnşallah sizin sayenizde bu yolu tamamlayacağız. Anacığım dua edin. Neden biliyor musun? Bu ara fitnede fesatta sınır tanımıyorlar. Cenab-ı Allah aklı fikri fitnede olan, fesatta olan hilecilerden hepimizi korusun inşallah.